Değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bu ülkede ikili hukuk uygulandığını bilmeyen kalmadı. Türkiye ayrı hukuk, Kürt'e ayrı hukuk. Hakkari Belediye'mize kayyum atanması kararı ile bu durum bir kez daha ortaya çıktı. Bugüne kadar DEM Parti ve aynı gelenekten gelen partilerin kazandığı belediyelere tam 144 defa kayyum atanmış. Yani belediye kanunu uygulanmamış. Belediye meclisinin kendi içerisinden bir başkan seçmesi yoluna gidilmemiş. İşte bu Kürt'e uygulanan hukuk. Gelelim Türkiye uygulanan hukuka. 2016'dan bu yana DEM Partili olmayan 15 belediye başkanı görevden alınmış ve yerlerine belediye meclisi bir başkan seçmiş. İşte bu da Türkiye uygulanan hukuk. En yakın örnek Kepez Belediyesi. Belediye başkanı bir soruşturma nedeniyle tutuklandı ve belediye meclisi olması gerekeni yaptı. Kendi içinden bir belediye başkanı seçti. Bu ikili hukukta Kürt'e uygulanan hukukun adı sömürge hukukudur. Ve biz bu sömürge hukukunu kabul etmiyoruz. Batı'da bir belediye başkanı gözaltına alındığında ya da tutuklandığında nasıl bir uygulama söz konusu ise aynı uygulamayı Hakkari Belediye'miz için de istiyoruz. Değerli arkadaşlar, ikili hukuk sadece Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmasıyla kendisini göstermedi. Bugün Kürt siyasi hasta tutsaklar hapishanelerde ölüme terk edilirken generaller bir gece yarısı hastalıkları sebebiyle tahliye edildi. İşte bu da bir diğer ikili hukuk örneği. Hakkari Belediye'mize kayyum atanması sonrasında bazı illere eylem yasağı getirildi. Ve ülke kayyum rejimiyle bölüştürülüyor, ülke bölünüyor. Yasak getirilen illere baktığımızda tamamı Kürdistan illeri. Batı'da eylem gösteri serbest, Kürdistan'da eylem basın açıklaması yasak. Alın size diğer ikili hukuk örneği. Sayın Başkan, Kürdistan'ın sınırlarını siz kendiniz çiziyorsunuz. Kayyum atadığınız 144 belediyenin nerede olduğuna bakarsanız Kürdistan orada. Eylem yasağı kararı verdiğiniz illere bakarsanız nerede? Kürdistan orada. Kürdistan'ın sınırlarını siz aldığınız kararlarla zaten çizdiniz. Cezaevlerinde aileyle görüntülü görüşme hakkı var. Ama sadece kime uygulanmıyor biliyor musunuz? Politik tutsaklara. Dışarıda Kürt anasını görmesin siyaseti cezaevinde de Kürt anasıyla görüntülü de görüşmesin şeklinde uygulanıyor. Alın size bir diğer ikili hukuk örneği.
Değerli arkadaşlar, bir kez daha söylüyoruz. Kürt'e uygulanan öteki hukuku ve sömürge hukukunu kabul etmiyoruz. Kürtler sizin sömürgeniz değildir. Sömürgeyi kabul etmiyoruz. Sömürge hukukunu da tanımıyoruz. Buradan muhalefete de sesleniyoruz. Değerli arkadaşlar, vakit eleştirme değil, icraat vakti. Biz Hakkari Belediye'mize kayyum atandığı günden bugüne alanlardayız. Buyurun, bu kayyum darbesine karşı olan tüm partileri direniş alanlarına bekliyoruz. Yoksa zaten yapılanın haksızlık olduğunu, zaten yapılanın hukuksuz olduğunu bu ülkedeki tüm kamuoyu biliyor. Biz diyoruz ki vakit dayanışma vakti, fermanlar yazdıran saray padişahına karşı birleşme vakti. Ve buradan saraya da sesleniyoruz. Diyoruz ki ekilir ekin geliriz, ezilir un geliriz, bir gider bin geliriz. Ama seni öyle bir göndereceğiz ki pir göndereceğiz. Seni gönderdiğimizde sarayın kapısına kendisini padişah sandı, fermanlar yazdı. Yazdığı fermanlar döndü dolaştı, kendisini yaktı yazacağız. Kürdistan'da yapılan irade gaspı Kürt halkının inkarıdır. Biz bu inkar siyasetini yeneceğiz, direne direne yeneceğiz. Kürdistan meselesine dair söyleyeyim. Az önce de söyledim. Az önce de söyledim. Kürdistan'ın sınırlarını kayyum atayarak kendiniz çizdiniz. Eylem yasağı kararı vererek Kürdistan'ın sınırlarını siz kendiniz çizdiniz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Bozan. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan Türk Silahlı Kuvvetleri Personeli
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri. Bugün Türkiye'de adalet için, hukuk devleti kavramı için kara bir gün. Benzeri çok sayıda kara günden bir gün ama kapkara bir gün. Diyarbakır Büyükşehir, Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi davası için karar verildi. Yargılanan 3 polisin beraatına hükmedildi. Ve ne ilginçtir ki aynı gün bugün Hrant Dink davası ile ilgili yargılanan sanıklarla ilgili olarak davanın zaman aşımından düşürülmesi için mütalaa verildi. Şimdi kalkın Türkiye'de Yargı adalet dağıtır deyin. Kim inanırsa inansın. Bugün adaletin kara, kapkara bir günü. Bu arada Adalet Bakanı da durumun farkında. Kısa bir süre önce bir açıklama yaptı. Diyor ki Adalet Bakanı, Tahir Elçi'nin davası hepimizi derinden sarsmıştır. Baro Başkanı'nın öldürülmesi kabul edilemez. Delil tespitiyle ilgili terör örgütünün müdahaleleri oldu. Sonrasında dava süreci başladı. Biraz önce duyduk. Bu bir ilk derece kararı. Bunun istinafı var. Dolayısıyla bu yargılama sürecini hepimiz bekleyeceğiz. Yani bu güneşi balçıkla sıvamak demek. Çünkü Tahir Elçi davasını ben de izledim. Bugün burada bulunmak zorunda olduğum için Diyarbakır'da olamadım. Bundan bir önceki duruşmayı izlediğim vakit onlarca yabancı hukukçu, uluslararası kuruluş temsilcisi, Türkiye'nin çok sayıda baro başkanı, çok sayıda hukuk mensubu avukat orada vardı ve mahkeme en basit talepleri bile kale almayan bir vurdum duymazlık sergiliyordu. Keşif talebinde bulunuluyordu. Bir davanın hükme sağlıklı bir şekilde varabilmesi için istenen, hukuk nosyonunun zerresi olan kişinin anlayabileceği olay yeri incelemesi gibi talepler de mahkeme tarafından reddedildi. Kamera görüntüleri yok orada. Oysa sayısız kamera varmış. Bazı gazetecilerin kamerada olay anını tespiti var. Onları da nazar itibarı almayı mahkeme reddetti. O kadar ki Tahir Elçi'nin kardeşi Mehmet Elçi bugün savcılar birkaç sanığı tehdit ve şantajda bulunarak aleyhte ifade vermeye zorladılar. Mahkeme heyeti olarak olayı çözmemek için elinizden geleni yaptınız. İlk duruşmada Türkan Elçi'yi, bu sıralardan milletvekili arkadaşımız Türkan Elçi'yi kastederek duruşmadan çıkmakla tehdit ettiniz dedi. Ve bugün de mahkeme sırasında salonda gerginlik ortaya çıktı ve Cumhuriyet Halk Partisi Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu polis zoruyla mahkeme salonundan çıkarıldı. Duruşma duruşma değil, karar karar değil ve nitekim kararın ertesi hemen arkasından Tahir Elçi'nin vurulduğu dört ayaklı minare önünde baro başkanları bir açıklama yaptılar ve kararı insan aklıyla alay etmektir diye nitelediler. Ben bir ekleme yapayım. Bu karar insanların adalet duygusuna hakaret etmektir. Başka bir özelliği bu kararın yoktur. Bu arada adaletten söz etmişken daha önce de Sayın Milletvekili Necmettin Çalışkan da dile getirdi. Adalet Bakanlığı önünde iki anne, iki ana adalet nöbeti tutuyor. Bunlardan biri Şu anda Milli Savunma Bakanlığı Personel Kanunu konuşuluyor. Bir asker kişiyle ilgili evladı bir kursiyer teğmen ağırlaştırılmış müebbete mahkum olmuş 18 yaşında. Kendisine sordum ben, dedim ki kullanmış mıydı uçağı 15 Temmuz gecesi? Kursiyerdi. Nasıl uçak kullanılacağını bile bilmiyordu dedi. Ve o gün emirle Akıncı üstünde bulunduğu için ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırılmış. Bugün bir astsubaydan mektup aldım. Herhalde benzeri mektupları siz de alıyorsunuz. Adı Ünsal Canboğa, Bolu F tipi cezaevinde yatıyor. Bir astsubay. Büyük infial halinde bizlerin kendilerine yapılan haksızlıklara bilgane kalmakla da eleştiriyor. Ve bana şunları yazmış. Sayın Başkan, bir dakika içinde tamamlayacağım. Diyor ki bizler Türk Silahlı
Açalım lütfen. Bağlayın.
zencileriydik. Ancak iş ceza vermeye gelince bana deniyor ki aldığım cezaya bakarak sen müşterek failsin, bu darbeyi planladın, yönettin, al sana müebbet. Sayın vekilim diyor, siz benim gibi olanların hakkını uygun mecralarda, bir tanesi burası olmalı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında sayısız adaletsizlik kurbanları var. Askerler arasında 15 Temmuz'la ilgili olarak var. Onu da gündeme getirmiş olalım. Ve bu arada son söz olarak şunu söyleyeyim. Lozan Üniversitesi'nde cezaevleri raporu Avrupa'da yayınlandı. Türkiye 348.265, yaklaşık 350 bin kişiyle kendisine en yakın İngiltere 90 bin, Fransa 72 bin, Polonya 71 bin, Türkiye 350 bin tane cezaevinde hükümlü ve tutuklusu olan bir ülke ve Cumhurbaşkanımız yeni cezaevleri yapılacak.